Evet, yaklaşık 1,5 yıldır bu arkadaşla birlikteyiz ve gerçekten makine ısınıyor mu, çekimlerde sizi yarı yolda bırakıyor mu biraz bundan bahsedeceğim. Canon R5 ilk tanıtıldığında 4K 120 kare, 8K 30 kare ve 4K HQ modu gibi güzel video özellikleriyle ön plana çıktı. Fakat bu özellikler kağıt üstünde güzel gözükse de sahada gerçekten kullanılabilir miydi? 4K 120 kare ve 8K gibi çözünürlüklerde çekim yapmak istiyorsanız makine SD karta çekim yapamıyor ve dolayısıyla CF Express kart edinmeniz gerekiyor. Bu kartlar da çok ciddi masraflı, maliyetli kartlar. Benim 128 GB CF Express kartıma yaklaşık 7 dakika kayıt yapabiliyorsunuz. Geçen sene belgesel çekimleri için aldığımda bunu kullandım. Fakat bir tane almak yetmiyor tabii bir proje için. Birkaç tane edinmeniz gerekiyor. Ve aynı zamanda tabii CF Express kartı almakla bitmiyor. Bu görüntüleri aktaracağınız, yedekleyeceğiniz ekstra hard disklere ihtiyaç var. Yani kısacası depolama için de çok ciddi bir maliyet gerekiyor. Peki kayda başladık. Çekim akıyor. Her şey sorunsuz ilerliyor. Bu makine gerçekten ısınıyor mu ve sizi yarı yolda bırakıyor mu? Canon R5 ilk çıktığında son kullanıcılar gerçekten bu şikayetlerden muzdaripti. YouTube'da ve bloglarında bir sürü bu şikayeti görüyorduk. Daha sonra Canon bir güncelleme yayınladı ve bu soruna bir nebze de olsun çözüm getirdi. Fakat bu yeterli miydi? Bugün 4K 120 karede, 4K HQ modunda ve 8K 30 karede Canon R5'in ısınma testlerini yapacağız. Testi 4K 120 FPS'te başlatıyorum ve test başladıktan 7,5 dakika sonra maksimum kayıt süresine ulaşıldı uyarısıyla kaydı durduruyor makine. Makine kaydı durdurduktan sonra hemen tekrar başlattım ve 1,5 dakika sonra ısı uyarısı vermeye başladı. Yani toplam 9. dakikada makine ısı uyarısı veriyor. Isı uyarısı verdikten sonra yaklaşık 3 dakika geçiyor ve makine kendini kapatıyor. Toplam 12 dakikada makine ısı uyarısıyla birlikte kendini kapatıyor ve kayıt hiçbir şekilde yapamıyorsunuz. Makinenin soğumasını bekledikten sonra kayda başlayabiliyorsunuz ve diğer yaptığım testlerde de 8K, 4K HQ modunda aşağı yukarı böyle sonuçlar alıyorum. Bu arada Canon da böyle bir sıcaklığın farkında olacak ki R5'in yeni bir versiyonunu çıkardı, R5C diye. Buradaki C cooling anlamında ve aktif bir soğutma sistemi var makinenin içerisinde. Tabii Canon R5'te böyle bir soğutma sistemi yok ve makine haliyle ısınıyor. R5C'ye tabii geçebilirsiniz. Bu bir alternatif. Fakat ülkemizdeki çok ciddi kur değerlerini göz önünde bulundurduğumuzda sürekli ekipman güncellemek gibi lüksümüz olmuyor. Elbette Canon R5 çok güçlü bir makine.
Fotoğrafta ve video özelliklerinde gerçekten başarılı. Fakat bu değerlerde çekimler yapacaksanız aklınızda bir soru işareti olabilir. Çünkü 8K'da, 4K HQ modunda ve 120 FPS'te bazı ısınmalar söz konusu ve bu sizi yarı yolda bırakır mı? Ne çektiğinize bağlı olarak değerlendirmesi size kalmış. Eğer yeni bir makine almayı düşünüyorsanız belki bu testi göz önünde bulundurabilirsiniz. Geçen sene bu belgesel çekimlerinde ben bu sorunu çok ciddi şekilde yaşadım. 4K'da 120 karede çekim yapmak istiyordum ve çok kısa bir çekim yapacaktım. Böyle bir çiftlikte domuzların o çamurda oynayışını ve slow motion küçük bir video çekmek istiyordum. Ve zamanımız da çok yoktu. Maalesef makine ısınma uyarısı verdi ve hiçbir şekilde kayda giremedim. Biraz soğuttuk makineyi fakat yani İzmir'in sıcağında, Ağustos sıcağında bir dakika sonra tekrar ısınma uyarısı veriyor. Dolayısıyla sahada bazı durumlarda sizi yarı yolda bırakabilir, üzebilir. Bu videoda Canon R5'in ısınma testlerini yaptık. Bir sonraki videoda görüşürüz.